Herkese merhaba. Bugün size Dayton'daki Huber Mart'ı tanıtmaya geldim. Burası Ahıska Türklerine ait bir market. İçeride Türklerin, Özbeklerin, Gürcülerin, Rusların alışık olduğu her markayı bulabilmeniz mümkün. Hadi bakalım içeri bakalım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Tuncay Bey burada çalışıyor, bize yardımcı olacak.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Ben genelde yaklaşık bir yıldır kadar buradayız. Hani Feyzullah abi buranın işletmenin sahibi kendisi. Genelde burada tüm Türk ürünlerimizi tekrardan yani piyasaya sunuyoruz. Taze mesela haftada iki kere, üç kere her zaman böyle stoklarımız yenileniyor ve Türkiye'den ürünlerimiz geliyor buraya. Ve burada hem market ürünü olarak hem de kasap ürünü olarak hizmet vermekteyiz. Ekstra yan tarafımızda da mobilya ürünlerimiz var Türkiye'den gelen.
Hangi ülkelerden, özellikle Türkiye'den çok ürün gördüm ben ama bütün ülkeleri bir sayabilir misin?
Hı hı. Tabii genelde Özbeklerden var. Yani Özbek ürünü var, Rus ürünleri var, Türk ürünleri var. Amerika ürünleri de tabii var ama genelde biz Türk ürünlerini ön planda tutuyoruz. Çünkü hani bizim amacımız tekrardan yani Türk kültürünü unutturmamak. Mesela barbekülerimiz kendi, mesela hafta sonları burada barbeküler yapıyoruz.
Evet.
Kasabımıza taze taze etler var. Haftada arka tarafta.
Şimdi onları bir gösterelim biz.
Evet, bu şekilde size de gösterebilirim.
Bir mesela burada pastırma var mı, Türk usulü pastırma?
Pastırmalar evet burada hepsinden var Türk usulü. Mesela Türk usulü sucuklarımız var, pastırmalarımız var. Rus ürünleri olarak var mesela, Özbek ürünleri var. Şu şekilde gördüğünüz gibi her ürünlerden var. Yani <laughs> Amerika'da bulamayacağınız birçok ürünü burada bulabilirsiniz. Burada genelde şimdi ben hem barbekü ızgara şeyine bakıyorum hem de Nariman abiyle beraber kasap işlerini yapıyoruz burada. Ve etlerimiz her gün görmüş olduğunuz gibi günlük geliyor ve bugün daha yeni ürünlerimiz geldi. 2 günde bir taze taze etlerimiz geliyor. Hepsi helal kesimdir. Hepsi de burada taze fresh ürünler satılıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada kesip kesip diziyoruz mesela buraya. Hiçbir şekilde yani beklemiş ürünümüz olmuyor. Hepsi helal kesim ve taze günlük ürünler oluyor. Ve burada fiyatı bunların pound'un fiyatları.
4.99 fiyat mı? Hı hı.
Mesela görmüş olduğunuz gibi şöyle steakler var. New York steak, ribeye steak.
Evet.
Onların fiyatları pound'u 7.99.
7.99. Yarım kilo yaklaşık yani diyelim.
Yani evet aha. Şöyle boyundan var mesela antrikotlar var, incikler falan oluyor. Ön kollardan var hep kestiğimiz ciğerler falan oluyor.
Şimdi biliyorsun Türkiye'de ayçiçek yağı ve zeytinyağının fiyatı o kadar arttı ki espri olsun diye düğünlerde damadın boynuna 5 litrelik çiçek yağı teneke takıyorlar.
Evet. <laughs> Aynen. Çiçek yağı teneke takıyorlar.
Şimdi bize onların fiyatlarından bahset biraz.
Hı hı. Tabii hemen göstereyim size. Bize şu şekilde mesela yudumun 5 litrelik ayçiçek yağı 20 dolar. Bu şekilde de zeytinyağlarımız var mesela.
Yudum Egem'den 3 litre galiba bu.
Yudum Egem'den. Aynen. Şöyle fiyatları da size gösterebilirim inanmayanlar için.
Ne kadar?
24 dolar sadece.
Yumurta fiyatlarına gelelim çünkü artık fakirin gıdası denirdi.
Hı hı. Evet.
Karatay hani hiçbir şey yiyemiyorsa insanlar bol bol yumurta yesin deniyordu ama artık onun fiyatı da uçtu Türkiye'de.
Hı hı. Artık evet.
Burada ne kadar fiyatlar?
Burada size şu şekilde göstereyim. Burada mesela doğal organik yumurtalarımız var. 18'li yumurtalarımız mesela 7 dolar. 24'lü yumurtalarımız, doğal organik yumurtalarımız 9 dolar ve 10 dolar arasında hepsi değişiyor yumurtalarımız.
<laughs> İnanılacak gibi değil rakamlar.
Hepsi aynen. <laughs> Gerçekten de.
Burası New York'tan da ucuz ama onu söyleyeyim.
Hı hı. Burası cidden o tarafta, yani şöyle söyleyeyim size. Hani Ahıska Türklerin burayı seçmesinin sebebi gerçekten burada her şey çok ucuz.
Evet.
Çünkü burası village olarak, hani kasaba olarak geçtiği için mesela burada hani insanlar daha rahat alışverişini yapabiliyor, daha rahat birikimini yapabiliyor ve daha rahat burada yaşamını sürdürebildiği için burayı genelde daha çok tercih ediyorlar.
Şimdi bizi biraz da zeytin fiyatları hakkında bilgilendirir misin?
Tabii ki de hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi Marmara Birliği'nin zeytinleri var elimde. Mesela şu direkt 1 kiloluk zeytini 9 dolar. Elimde yarım kiloluk olanlar da direkt 2 dolar şeklinde satılıyor burada.
Şimdi Türkiye'de kahvaltı önemli mevzu.
Hı hı.
Demin zeytinleri tanıttık.
Hı hı.
Gelelim peynirlere.
Ahıska Türklerimizin kendi evlerinde yapmış olduğu peynirlerimiz bu şekilde mevcut. Bu ürünler genelde hani çok satılıyor, çok sevilen bir ürünler. Hı hı.
Ben burada içimi görüyorum.
Evet, içimden var mesela, Pınar'dan var.
Başka ne markalar var?
Hı hı.
Evet.
Murat Bey peynirlerimiz var.
Yine buraya ait olan Merve'nin peynirleri var.
Ve aynen. Evet. Hı hı.
Fiyatlar nasıl? En pahalısı galiba el yapımı olan 2 kiloluk peynir değil mi?
El yapımı olan. Evet.
35 dolar dedik.
Hı hı. 35 dolara genelde el yapımı olan en pahalı olan bu. Genelde diğerleri de hep 8 dolar 10 dolar arası değişiyor.
Anladım. Şu kuru kahveci Mehmet Efendi gösterelim. Evet, burada ne kadar?
Burada hemen size şu şekilde göstereyim. 250 gramlıkları var 7 dolar. Şöyle yarım kilolukları var. Bunlar da 11,5 dolar toplam.
7 dolar, 11,5 dolar.
<laughs> 7 dolar ve 11,5 dolar. Hem de Mehmet Efendi'nin görmüş olduğunuz gibi bütün ürünleri. Hı hı.
Çay fiyatları hakkında bilgi ver bakalım.
Tabii ki de görmüş olduğunuz gibi elimizdeki ürünler Çaykur'un Türk ürünlerimizin çayları. Hepsi yarım kiloluk çaylar ve fiyatları hepsi aynı 6,5 dolar.
Huber Mart'ın aynı zamanda hemen yan tarafında mobilya bölümü var. Şimdi orayı gezdireceğiz sizlere. Burada Türklere hitap eden mobilya örnekleri görüyorum. Çünkü Amerikalılar hep böyle deri koltuk falan seviyor. Ama burada bizim alışık olduğumuz standart var. Fiyatlar nasıl ortalama?
Yani fiyatlarımız takımlara göre değişiyor. 3000 dolarla 5000 dolar arasında fiyatlarımız değişiyor. Ve elimizden geldiği kadar bütün ürünlerimizi Türk ürünleri olarak getirtiyoruz.